Şimdi reşit bir çalışma, budur yapılan. Reşit bir çalışma ama yıkılan yakılan var mı? Yok. Yok. Peki ne oldu? Hırs yok mu artık? Kürzi zaman sırrıdır hırs ve artık şafkla kodlardan çıktı. Peki planette hırsı aşmayan mı var? Dağlarım, soru sormadan beni dinleyin. Hırsı aşmayan var mı? Mutlaka var ama harı yükselttiğimiz zaman o hırs aşıldı. Planet çok mutlu bir döneme ulaştı. Bu dönemde başkanlık diriliği devreye girecek ve planette geçişler başlayacak. Bu geçişler kalem, kürzi kapılarıyla olacak. Barış haline dönecek yaşam. Ziya olanlar mutlak olacaklar. Ve hepimiz kini, kili, kumu aşacağız. Muhammed dünyaya indi ve diyor ki, sizinleyim. Muhammed hep bizimledir zaten. Onun eli Allah'ın eliydi. O bizdi zaten. Ve İsa o bir tekti. Tahditsizdi o. Hep bizimleydi. İsa kötülüğü önleyebilecek geçişi sağlayan ilahi güçtür. Onun ruhu mutlaktı. Şikayetimiz yok ondan. Çok görevler taşıdı planette. Bastığı yeri bildi, yolu buldu ve sura üfüren oldu şu anda. Bizim evre evre planete çektiklerimizden biriydi o. Musa öz görevlerini tohumlarla kodladı. Hep yağmur oldu yağdı. O sorumsuz değildir. İşini bildi yaptı hep. Ve tüm zamanları güçlendirecek tüm peygamberler. Ekmek oldular planete. Hepsi bir tektiler ve bizdiler. Bana dünyanın sıkıntılarını artık aşacağı bildirildiğinde bunu nasıl olup da kodlarla kayda alabiliriz dilledim ve dediler ki dünyaya inen her şeyi hak eden bir tek olan bütüne hizmet edenler burada olacaklar. Ölüler dirilecek, yollar kodlanacak, ışıklar yanacak. Söz buydu ve geçişler bugün gerçekleşti.
Dağlarım, 40 kapının 40'ının ilminden öte bir ilimle bu çalışmayı yaptık. Daha da ötelere görev taşıyacağız ama bütün bunlar yapılırken dünya ilminde kodlama yapan her bir can bizimle oldu. Dünyanın sayfalarında onlar var. Hepsi var ve biz hepsiyiz. Burada ben, ben, ben diyerek ocak olduk hepsiyle. Şu ana kadar yanıp tutuşan, yolu kodlayan, mukaddes kitabı halik kılan her kim varsa bando mızıkayla geldi buraya. <laughs> Çok mutluyuz canlar, çok. Hepsiyiz biz. Bando mızıka dedim. Bu bir benzetmedir. Işık sahalarındaki ses sahalarıyla, ses şarkılarıyla geldi hepsi de. Nereden ekmek olduk, nerede ekmek yaptık diyorlar. Hepimiz biriz, andayız. Hiç kimse bir tek değil diyorsanız, barı kapatmayalım, buyurun gelin o tekliği hak edin, öğrenin. Bu meclis o tekliği kodlayan ve hakkın kapısına hak olup dilleyen bir meclistir. Kini aş yolu aç dedik hep. Ol dedik oldu. Süper insanlık realitesi diye ses kapılarını kodladığımız an sarf ettiğimiz çaba muktediriyeti de kodlara kayıtladı. Yürüdük, yürüdük, yürüdük ve yürüttük canlar. Uzun zamandır dünyayı izleyen bitkiyi, hayvanı, tüm böcekleri, çiçekleri kodlayan o Lucifer kapılarındakinde, o kapılardakinde kök sahaları kayda alan hepimizi hak etmeye geldiğinde sen neden dünyaya göz olmadın diye sormadık. Güçlü, çok güçlüydü. Önünü açtık ve geldi, işini yaptı. Bizler temel bilgiyi dinledik burada hep. Korkuyu aş, yolunu bul dedik. Koruduk, koruduk, koruduk an sırrı olan o sahaları. Şimdi canlarım, kucağımdaki gücü öz köklerdeki güçten çok farklı bir düzen kapısına ulaştırdım. O düzen kapısında hakikiyet var. Yeni dönem işte o hakikiyet gücünü devrede tutacak. Yeni dönem diyorum hep. Yeni dönem.
Yeni dönem ama hangi yeni dönem? Meşaleyi yakıp yolu kodladığımız, o sofraları kayıtladığımız gücü hakikiyetle dillediğimiz ve rahmet olanı siyaha boyadığımız ve murat ilmini diriliklere dillediğimiz günden öte bir güç.